Hangisinin indirgenme yükseltgeme tepkimesi olmadığı soruluyor. Birinci denklemde oksijen eksi iki, demir artı üç, oksijen eksi iki, karbon artı iki, demir sıfır, oksijen eksi iki, karbon artı dört. E, demirin değerliği artı üçten sıfıra azalmış. Karbonun değerliği artı ikiden artı dörde artmış. İndirgeme yükseltgeme var. Yani redoks tepkimesidir. İkinci denklemde magnezyum sıfır, oksijen sıfır iken sağ tarafta oksijen eksi iki, magnezyum artı iki. E, burada magnezyum sıfırdan artı ikiye yükseltgenmiş, oksijen sıfırdan eksi ikiye indirgenmiş. Yani indirgeme yükseltgeme tepkimesidir. Üçüncü denklemde sodyumun değerliği artı bir, e, oksijenin değerliği de eksi bir olur. Sağ tarafta oksijen eksi iki, sodyum artı bir olur. Oksijen sıfır. Bu denklemde oksijen eksi birden eksi ikiye indirgenmiş ve eksi birden sıfıra yükseltgenmiş. Yani aynı element hem indirgenmiş hem yükseltgenmiştir. Bu denklem de redoks denklemidir. E, D seçeneğinde potasyum artı bir, hidrojen artı bir, oksijen eksi iki, hidrojen artı bir, klor eksi bir, klor eksi bir, potasyum artı bir, oksijen eksi iki, hidrojen artı bir. Denklemde hiçbir elementin değerliği değişmemiş, yani indirgeme yükseltgenme yoktur. Doğru cevap D seçeneğidir.